Bakın Ladyzade olarak geldim oturdum karşınıza. Bugün makyajdan ziyade böyle şey yapacağımız için bakım, işte temizlik, yüz temizliği falan yapacağımız için böyle bir şey gözükmek istedim başta. Çirkin biraz. Tabii bu nasıl mümkün olabilir ki? Tuana gördün. Yani gördün. Çirkin olduğu hiçbir an yok. Şimdi arkada şu anda kimse yok. Yani normalde annem olurdu, biri olurdu falan. Onunla da böyle sohbet ederek giderdim ama şu an arkada kimse yok. Kendimi biraz yalnız hissediyorum. O yüzden hafif mutsuzum. Girl! Bugün makyaj değil de şöyle sizinle dedim bir cilt bakımı yapalım ya. Vallahi gerçekten de benim ihtiyacım varmış. Yani ben bu zamana kadar hiç önemsemezdim. Yani insanlar bana sürekli şeyi soruyor. Tuana işte o kadar çok makyaj yapıyorsun işte cildin nasıl böyle kalıyor? Hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yüzüm inanılmaz derecede kuru. Ya cildim kuru. Nemlendireceğim, temizleyeceğim, tonikleyeceğim, kremleyeceğim, yağlayacağım, öpeceğim, koklayacağım. Böyle bir şeyler yapacağım. Normalde mesela şu an kullandığım ürünleri göstereceğim. Reklam değil. Bu arada reklam deyince aklıma şey geldi. Bu Çiçu sus! Sus! Alın şunu anne, baba! O elitliğin altında ama pijamalarım. Bir şarap ya! Şşş! Allah Allah ya, benim de var ya sinirim bozuyorlar he. Ne diyordum ben? He bu influencerlara falan. Bu influencerlara bir şeyler olmuş. Bir şeyler gelmiş bize. Influencerlar dedim, bu içinde ben de varım. Yani bir şeyler gelmiş. Hashtag meştek yap. Neydi hashtag? Neydi lan? Ne bir şey yazıyorduk. Ne yazacaktık hashtag? Ha, iş ortaklığı. Öyle bir şey yazacakmışız artık. Ulan zaten yani ayda yılda bir reklam veriyorum. Allah'ım şükürler olsun ki ayda yılda bir. Hani reklam olmasa bile insanlara kendi gösterdiğim ürünler de var yani. Reklam olmasa bile gerçekten severek kullandığım ürünleri falan da gösteriyorum. Onlara da ben iş ortaklığı mı yazacağım? Ama değil. Lanet olsun ki değil yani. Yazmak istemiyorum. İş ortaklığı değil. İş ortaklığı olanlara neden yazıyoruz? Aman yazmıyoruz da. Yazıyoruz da onlara da yazıyoruz. Konuşamadım. Çok saçma değil mi? Arkadaşlar su içiyorum. Düşünsene böyle erikli su. Tamam hadi verdim. Ama sanki var ya şeye konuşuyoruz. Ülkeye konuşuyorum ya. Şurada beni seven 5 kişi var zaten. Canımsınız. Neyse atıyorum su içtim. Erikli su. Ne kadar güzel bir su dedim. Ne yapacağım ben şimdi onu? İş ortaklığı mı yazmam lazım? Suyun güzel olduğunu söylüyorum yani. Saçmalığa gel. Neyse Tuana TezSay sinirlendi. Sinirlenince biliyorsunuz kötü oluyor. Yani o yüzden şöyle makyajlarımı... Ay makyaj diyorum bak nasıl odaklanmışım makyaja. Bakımıma başlayayım. Evet. Şimdi bakın bunlar reklam değil. Reklam almadım. Bunu belirteyim. Kendi şu anda kullandığım ürünler. Şimdi ben bu böyle gidip cilt bakım, işte yüz bakım, el bakım ürünleri falan almıyorum. Gereksiz buluyordum. Ta ki yüzümün kuru olduğunu anlayana kadar. Bunu nasıl fark ettim? Birkaç marka bana ürün gönderdi. İşte Sephora'dan geldi, işte başka bir yerlerden geldi. Kullandım. Dedim ki ne kadar iyi geldi. Böyle bir oh my god freshing, tatlı hissediyorum dedim. Ve kullanmaya başladım. Hoşuma da gittiler. Şu anda kullandığım ürünler bu. Bu zamana kadar ürün kullanmıyordum. Su, sabun, bazen maske yapıyordum. O da hani uf, Kendimi iyi hissedeyim havasında olmak için ama sadece maske yetmiyormuş. İşte başladım. Şu anda güncel olarak kullandığım ürünleri size göstereceğim. Beğeniyor muyum? Beğeniyorum. Daha iyileri var mıdır? Kesinlikle vardır. Asla bir şey demiyorum yani. Gidip alırsam bir gün ya da olur da bana gönderirlerse ve onları kullanıp daha güzel olduğu kanaatine varırsam ikinci bir bakım videosuyla karşınıza gelirim. Ama şu anda kullandığım ürünler bunlar. Başlıyorum. Story atmıştım. Teşekkür etmiştim kendilerine, bana yollamışlardı. Face Cleansing Gel All Skin Types for Face, Lips, Eyes All in One Removes Makeup, Cleanses, Refreshes. Şimdi bu makyaj temizleyicisi olarak da kullanılıyor. İşte temizleyici, ondan sonra böyle ferah hissettirici. Sabunsu bir yapısı var. Şöyle sıkayım size jelimsi. Tırnaklarım çok kötü bu arada arkadaşlar. Hiç lütfen beni yargılamayın çünkü bütlere girip duruyorum ve kafayı yiyeceğim. Sesen tırnaklarımı yiyorum. Ay, çok özür dilerim. Jeli gösteriliyor mu? <laughs> Bilmiyorum, daha önce jel göstermedim. Bunu suyla beraber köpürtürüp böyle sürüyorsunuz. Sonra da yıkıyorsunuz. Tabii bu köpürüyor şu an. Bende su olmadığı için köpürmedi. Hemen gidip şöyle şununla bir yüzümü yıkayayım. Ondan sonra geleyim. Bana şöyle bir saniye verin. Gidiyorum. Gidiyorum. Bir saniye. Evet. Yıkadım. Yüzümü temizledim. Şu anda temiz bir cildimiz var ama eksik henüz. Henüz tamam değil. Yine aynı markanın Louis'nin bir toniği. Arkadaşlar tonik ne yapıyor? Cildi sıkılaştırıyor. Deeply cleanse, yani diyor ki dibine kadar temizlerim. Yani o en dibindeki kir gelsin onu alır götürürüm demek istiyor. Yani tonik bu işe yarıyor. Kokusu ve yüzüme sürdüğüm şeylerin kokusunu önemserim. Taze bir kokusu var. Yani böyle şey gibi. Fake hissettirmiyor. Bazı böyle ürünlere aroma basıyorlar ya, böyle şey gibi kokuyorsunuz. Pahalı bir parfüm sıkmışsınız böyle üçüncü gününde ama hala hala aynı kokuyor gibi bir hissi yok. Böyle doğal, sanki böyle dişine misvak sürmüşsün ya da ne bileyim denizden çıkmışsın, böyle yüzünde taze bir natürel bir şey vardır, koku vardır. Onun gibi bir şey. Hoşuma gitti. Like'ladım. Toniğimi de sıkıyorum. Şöyle yüzümü şöyle süreyim. Yani şunları şöyle şöyle falan sürüyorlar. Diyorum da ben şimdi erken yaşlanırsam sebebi bu olacak muhtemelen. Yüzüme sürdüğüm şeyleri hunharca sürmem. Ay maşallahım var kız, mis gibi oldum ey. Ürünler şunlar. Doktor Jart. Nasıl okunduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bu muhtemelen deneme boyu. Yine bilmediğim şeyler kullanıyorum, Allah kahretsin. Moisturizing Toner. Yani nemlendirici bir toner. Losyon. Ben de nemlendirdiğine güvenerek bu arkadaşı sıktım bir süre ama çok da nemlendirdiğini hissetmedim. Hatta hiç hissetmedim. İnsanlar bana hediye gönderdikleri için kullanıyorum. Yoksa gidip almam. Ama kremi çok güzel. Kremini gerçekten beğeniyorum. Birazdan süreceğim. Bu şimdi nemlendiriciymiş. Ama bu mesela şeye çok güzel olabilir. Makyaj altı bazı olarak çok hafif olduğu için bence çok güzel olabilir ya bu. O şekilde kullanılabilir. Yüzüm harbiden çok kuru. Böyle burnumun kenarları çatlıyor. Benim çatlıyor mesela, şuralarım kuru çok fazla. Kardeşimin de öyle. Nemlendiricili bir şeye ihtiyacım var derseniz ama makyaj altı bazı kendi bazınızla böyle karıştırıp sürebilirsiniz. Güzel olabilir.
Oh mis gibi. Ama kremi. Şimdi şu kremden süreceğim. Kız beni zoomla ya. Allah seni kahretmesin. Heh. Bu kremini gerçekten sevdim. Doktor Jart Bey'in. Doktor Jart Bey gerçekten güzel bir krem ortaya çıkarmış. Güzel bir krem. Özellikle burnumun kenarları çok kuruduğu için buralara şöyle şöyle masaj yaparak sürüyorum. Parladım. Hey. Oh my god. Monitörde mükemmelim ya. Acaba oradan nasıl göz... Iy, sümük gelmiş elime. Evet. Güzel hissediyorum ya. Bunu sürdükten sonra böyle şarkı söylemeye başlayasım geliyor. Evet. Gösterdiğim şey gerçekten de harikuladenin harikuladesinde 10 numara bir ürün. Çubuğum yok. Kulak pamuğu. O yüzden bir makyaj fırçasıyla yapacağım bunu. Şimdi size söylemek istediğim birkaç bir şey var. Ben böyle sürekli böyle kaşıma pirit sürüyorum ya makyajlarımda. Pirit, pirit, pirit. Hatta şu an piridimi elime alırsam muhtemelen bu piridin üstünde kaşım vardır dedim ve buyurun. Kaşımı görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Kaşım var. Demek ki kopuyormuş yani. Allah kahretsin. Şimdi peki ben bu kaşlarımı hala nasıl hala dolgun diye soranlar oluyor. Bir de şu an kaşımın alınmış hali, hatta almadım. Ben böyle şey yapmaya başladım. Bu makyaj işlerine başladıktan sonra normalde giderdim adece kuaföre, cımbızda kaşlarımı aldırdım falan. Ama artık ben şey kullanıyorum. Ya bunları da çok kullanmaya başladım. Bence ya, yani kaşlarını yoğunlaştırmak. Yoğunlaştırmak mı denir? Fazlalılaştırmak. What the fuck? Aa, malım ha. Keseceğim şimdi jiletle. Arttırmak için ne bileyim jilet kullanıyorum. Bayağı bildiğimiz jilet. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Şuralarından. Yani normalde mesela ben şuraya kadar kullanırım kaşımı. Birazcık daha uzun. Normalde aldığımdan bir tık daha fazla alırım. Yani o kadının aldığından bir tık daha fazla alıyorum. Jiletliyorum şu şekilde. Daha geçen gün aldım. Çok azıcık çıkmış. Bayağı böyle bildiğimiz jiletliyorum kaşlarımı. Üstünü, altını, ortasını, her yerini. Jiletliyorum. Zaten jiletlendiği için 3 güne bayağı çıkıyor. Mesela şimdi oradan görebilecek misiniz? Çok parlıyor mu? Buraya aldım gerçi. Mesela şurada falan bayağı böyle sivri sivri böyle bıyık bıyık çıkmaya başladı. O şekilde daha fazla çıkmasını sağlıyorum kaşlarımın. Evet, kaşlarım gerçekten güzel oldu. Kendi haline döndü dediğim zaman bırakıyorum bunu. Ama o zamana kadar gelmeden, şimdi ben bunu ilk jiletledim. Ondan sonra dur jiletledim. Aradan 3 gün geçti. Kısa kısa çıktı. Tekrar vurdum. Aradan 3 gün geçti. Kısa kısa çıktı. Tekrar. Bunu 3-4 kere yapıyorum. Bu uzun bir süreç yani hemen pat diye kaşınız çıkmıyor. Uzun bir süreç ama gerçekten de ben etkisini gördüm. Ve ayrıca kaşlarımı o şekilde aldıktan sonra şunu sürüyorum. Hint yağı. Bakın. Ay parlıyor. Hint yağı. Hint yağını alıyorum. Normalde pamukla yapıyordum ama pamuğum nerede şu an hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tık alacağım fırçamı. Böyle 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 sürüyorum. Yatmadan bir saat önce sürün. Kalsın kaşınızda. Sonra yatın. Hemen yatınca yastığa bulaşıyor gidiyor. Hiçbir anlamı olmuyor. Kaşınızda birazcık kalsın yani. Böyle sürüyorum. Buna da süreceğim. Ben saçlarımı mesela uzatmak için de çok kullanmıştım bu karışımdan. Bir karışım yapmıştım daha önce. Çok iyi gelmişti gerçekten yani. Argan yağı, anasının nikahı yağı, onun yağı, bunun her şeyin yağını kullandım. Ağaç yağı falan olsa onu da kullanacaktım yani. Bir karışım yaptım böyle kendime. Ve saçlarımı çok güzel uzattım. Ama sonra yine mahvettim, lanet olsun, biliyorsunuz düzleştirdik falan böyle videolar uğruna. Mahvettik ama that's okay. Düzelmeye başlıyor saçlarım. Şimdi bunu mesela sürdük ya. Fırçada şöyle kalanı şöyle kirpik diplerime de sürüyorum.
Benim normalde çok güzel. Rimel sürdüğümde mesela eğer böyle aman aman bir makyaj yapmıyorsam kirpiğe gerek yok. Ekstradan takma kirpiğe. Bakayım başka neyim var? Bir de maskem var. Maskemi taktıktan sonra size bir hikaye anlatacağım. Hikaye anlatmayacağım aslında. Daha önce bahsettiğim bir eski bir günlükte yazdığım şiirlerimi okuyacağım size. İnanılmaz absürt, öksürükle ilgili falan şiir yazmışım. Çok salakça bir şey. Onunla ilgili şiirlerimi okuyacağım ama ondan önce bir tane de maske takıp bütün bakım işimi bitiriyorum. Ay her yerim saç ya. Saçlarım dökülüyor. Sanki böyle 90 yaşında bir anneanne misali. Maskem de bu. Garnier Name Bombi. Maske olarak bunları tercih ediyorum çünkü ucuz. Ve bir maskeden bütün beklediğim her şeyi verebiliyor. Yani maske sizin yüzünüzü aman aman yapmaz. Böyle düşünüp de gidip maskelere 150 lira vermek de çok saçma. Sephora'da falan görüyorum. Anlamı yok, gereği yok. Maske yüzünüze ne yapar? Kremli, yağlı bir şeydir. Nemlendirir. Okey, tamam. Hiçbir maske sizi gençleştirip ya da kırışıklıklarınızı düzeltip falan o tarz bir şeyler yapmıyor yani. Kanmayın bunlara. Tavsiyeleri de kimse vermez ha. Giderler böyle markalar influencerlara parayı basarlar. Sen de hiçbir şeye boka benzemeyen maskeyi böyle millete ay çok güzel ya falan deyip böyle kakalarsın. Yazık olur insanlara, gerek yok. Geliyorum bir saniye. Ay kitabı ne yaptım acaba ya? Ay kuzenim almış götürmüş olabilir şu an onu, biliyor musunuz? Ay vallahi okuyamayacağım. Ay bir dakika arayayım bir saniye, kuzenimi arayacağım. Açsana ya. Allah kahretsin. Açmadı. Videoyu bitiririm, arar. Of, size şiirlerimi okuyacaktım ya. Neyse. AliExpress'ten gözlük almıştım arkadaşlar. Nasıl ışık yanıyor, yanarlı dönerli bir şey. Bakın mavi, sarı, mavi, pembe.
Hadi bakalım. Hop!
Ama şu makyajı izlediniz mi? Ya siz beni takip ediyor musunuz? TikTok'a attım. Kendi videomu likelamışım. Bu kendim ne kadar sevdiğimi görebilirsiniz. Şu makyajı gördünüz mü? Ben bunu paylaştım. Yani beni hem YouTube'dan hem de Instagram'dan falan takip edenler yazmışlar. Tuana bunun makyajını YouTube'a çektim mi? Arkadaşlar ben o videoyu var ya 6 saatte çektim. 6 saat. Bir de akşam başla. Ya niye akşam başlıyorsun gerizekalı? Yani senin bir makyajın zaten minimum 2 saat sürüyor. Beyinsiz yani 12'de başladım. Minimum 2 saat sürecek bir makyaj yapsam 2'de bitecek. O bile fazla yani. Uykusuzluktan geberiyorum orada. Saat 6'da camı açtım böyle hava girsin içeri diye, ölmüşüm kendi havamdan burada. Kuş cıvıltıları sesi geldi. Dedim ki günaydın AQ yani. Allah kahretsin. Uğraş uğraş uğraş, yap yap yap, bitmiyor. Sür sür sür, yanlış oldu, sil babam, Allah kahretsin. Ama çok güzel oldu ve videoyu attım, paylaştım. İzlenmedi. En çok da böyle oluyor. Bir makyajı çekiyorum böyle, uf çok hevesliyim, lanet olsun, mükemmel, çok mükemmel, işte uğraştık uğraştık çok güzel oldu diyorum. Makyajım izlenmiyor. Makyajı çıkartırken hi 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 falan yapıyorum böyle hızlı hızlı çıkartıp bitiriyorum videoyu. Video 5 milyon falan izliyor. Yani böyle bu tarz şeylerim var benim. Ya böyle tek olunca gerçekten ben çok sıkıyorum. Annemi istiyorum ya. Anne! Anne!
Aa, telefonu niye böyle açıyorsun? I am video recording anne, say hi AQ.
Tuana kusuyorum ben yarım saattir.
Are you really? Anne go.
Gerizek. Ay Tuana gelemem, çok kötüyüm.
She is kötü. Hadi o bize düdüklü tencere gülüşünü ver. Hadi bak mikrofona yaklaştırdım seni.
Tuana kusuyorum diyorum sana. Niçin?
Daha çok kus. Hadi belki güleriz.
Daha mı çok kusayım?
Aha. Ya da ben seni güldüreyim, sen o gülme refleksiyle kus. Nasıl fikir? Arkadaşlar annem yok ama salonda şu an hasta olduğu için gelemiyor. Ama yine de annem burada. İzleyicilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani seni neden izliyorlar anlamıyorum.
Ay yazıklar olsun. Sen beni niye doğurdun o zaman, sana sorayım yani.
Bulaşıkları yıkaman için.
Allah ben bu hayatta bulaşık yıkamak için mi varım? Varlığım bulaşıklara armağan olsun. Hadi kapatıyorum. Bye girl. Girl, first of all, I love you, but you are clearing my heart and I am very upset about it.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden bye bye bitch. Yağmur girl biliyorsunuz ameliyat oldu. Yağmur girl burun ameliyatı oldu. Gerizekalı, beyinsiz ilk doktor. Eğer kendisi buradan izliyorsa hani çok fazla ifşa etmek istemiyorum ama sadece o kendini bilsin, belki olur da görür ya da ilerleyen zamanlarda çakışırsak kendisiyle. Gerizekalı, beyinsiz Yağmur'un eski ameliyat ettiği doktoru, çok sosyetik bir doktordur bu arada, ismini vermeyeceğim. Kendi terbiyemin dışına çıkmak istemeden, ismini vermeden söveceğim kendisine. Beyinsiz doktor kardeşimin burnunun ağzına sıçmış. Yani burnunu dağıtmış. Çok kötü bir ameliyat geçirdi. Yani sonucu çok kötü olan bir ameliyat geçirdi. İlk başlarda her şey güzeldi ama bu doktorumuz, gerizekalı doktorumuz kardeşimin burnunu bayağı dağıtmış. Yani içinde hiçbir şey bırakmamış. Kemik, kıkırdak hiçbir şey yok. Adam çıkarmış koymuş kenara, çıkarmış koymuş kenara. Sanki şey yapıyor anasını satayım. Yapboz yapıyor. Beyinsiz, aptal, özensiz, şerefsiz. Neyse, yüzünde bir şeyin, eğer kendi burnunuzla ya da yüzünüzde herhangi bir şeyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, yani beğenmiyorsanız, bunun ne kadar insanın psikolojisini bozan ve ne kadar böyle takıntılı olunan bir konu olduğunu çok iyi bilirsiniz. Kardeşim de aynen o şekildeydi. Yani çok takıyordu burnuna, gerçekten kötüydü. Yani kendini beğenmiyordu. İnsan kendini beğenmezse gerçekten böyle kötü olur yani. İyi hissetmez, güzel hissetmez, yakışıklı hissetmez. Kötü bir şey bu. Daha sonra tekrar ikinci revizyon ameliyatı olmaya karar verdi. Farklı bir doktora gittik. Doktor gayet, yani şöyle söyleyeyim, şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Tekrar bir sıkıntı olursa ben tekrar buradan dile getiriyor olurum ama olacağını düşünmüyorum. Gayet iyi bir doktor olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir. Burnunu düzeltti ve şöyle bir şey yapıldı. Doktorun söylediğine göre burnu açılmış. Hiçbir şey yokmuş burnunun içinde. Düzeltecek bir şey yokmuş. Yamuk. Ama o yamuk olan şeyi düzeltip düzgün bir şey yapamaz. Yani öyle bir ham madde değilmiş diyeyim ya. Ham madde ne kadar doğru olur ama. Adam şey yapıyor. Kaburgasından, kardeşimin kaburgasından kıkırdak alıyor ve burnuna koyuyor.
Yani bir burun ameliyatı ne kadar zor geçebilir? Yani o gerizekalı ilk doktor bir insanın hayatını nasıl bu kadar zorlaştırabilir? Ben anlamıyorum. Ya nasıl bir özensizlik, nasıl bir salaklıktır? Ben gerçekten anlamıyorum. Beyinsiz herif. Yani dışarıda görsem geçireceğim bir tane yumruğu yiyecek beynine, burnuna. Aynı burnu yapacağım ona. Bir daha toparlayamayacaklar. Şeytan diyor ki git mahkemeye ver uğraş. İşte kardeşimin burnu yapıldı. Şu an içeride böyle yatıyor. Gözler şiş. Kafa sürekli böyle, zaten kaburga inanılmaz acıyor. Oturup kalkarken falan sürekli böyle tutmak zorunda kalıyoruz. Sürekli su içmesi gerek. O yüzden <laughs> sürekli tuvalete kalkması gerek. Gerçekten inanılmaz zor bir süreç kendisi için. Çok şişti suratı. Minnoşum, kıyamam. Ve biraz morluğu var ama gözleri bayağı böyle kapalı şu anda. Ama burnu güzel gözüküyor. Böyle minnok, böyle tatlış bir burnu var. İşte bakalım göreceğiz süreç nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum ama ben de istiyorum burnuma. Geçen babam şey almış. Kablosuz süpürge. Şarjı takıyorsun, şarj oluyor, götürüyorsun. Böyle birkaç gecedir annemle bir şey fark ettik süpürgeyle alakalı. Süpürgeyi takıyor, fişten çıkartıyorum. Onun yerine kendi telefon şarjımı takıyorum. Işığı kapatıyorum. 50 saniye, bir dakika sonra flash patlıyor odada. Fişten çıkık ha. Süpürge makinemiz fotoğraf çekiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Fotoğraf çekiyor. Flash patlıyor süpürge makinesinden ya. Anneme TikTok izliyoruz. Böyle flash patlıyor. Bir anda böyle süpürgeye bakıyoruz. Şunun içine kamera koyun diyor böyle adamlar. Kamera koyuyorlar. Biz annemle orada TikTok izliyoruz. FBI falan hep bizi izliyor TikTok izlerken falan. Biz yatakta annemle <laughs> falan yapıyoruz. Ne bileyim, Tinder gibi bir uygulama var mesela. Böyle erkekleri kaydırıyorum. Annemle konuşuyoruz böyle <laughs> tipe bak falan. Aa, çok yakışıklı, geç sağ falan diyoruz böyle. Değişik muhabbetlerimiz oluyor annemle. O sırada da fotoğraf makinesi, aman süpürge makinesi fotoğrafımızı çekiyor clips diye. Bu da böyle saçma bir anım. Fotoğraf çeken bir süpürge makinem var yani, asla kendi vasfını yapmıyor, süpürmüyor ama fotoğraf çok güzel çekebiliyor. O zaman niye süpürge makinesi diye satıyorsunuz? Fotoğraf makinesi diye satsanıza. Bu arada kaydı maskem. Konuş konuş. Yavaş çıkarayım da keyfine varayım. Düşme düşme. Düşme düşme. Oh. Oh. Tamam. Son bir şeyimiz kaldı. Şöyle bir şeyim var. Burada bir anti-aging serum. Şimdi anti-aging serumlar da yaşlanma karşıtıdır. Yaşlanma karşıtı olan serumların yaşlılar için olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten yaşlanmışsın yani. Bunu sürsen ne olur yani? Bir yaşına mı döneceksin yani? O yüzden gençken süreceksin ki anti-aging, yani yaşlanma önleyici. Yani sen yaşlanmadan sür ki yaşlanman önlensin. Yani almayın, yaşlılar almasın bunu. Gerek yok. Hiçbir işe yaramaz ama gençler kullanabilir böyle bir yağ. Bu şeyleri seviyorum. Hani böyle damla gibi. Hani sıkıyorsun ya. Kokusu hoşunuza gitmeyebilir. Benim gidiyor ama sizin gitmeyebilir. Çünkü koklattım. Kimse beğenmedi. Burnuma soktum. Evet, bu kadar. Muhtemelen Hint yağını bir daha süreceğim ben çünkü dağıldı. Şu sıralar yaptığım şey, yüzüme sürdüğüm şeyler bunlar. Ama tabii değişebilir mi? Değişebilir. İnşallah değişir. Çünkü yeni şeyler denemeyi seven bir kadınım. Bu hayatı seviyorum. Bu arada hepiniz bana abla diyorsunuz. Bana abla demeyin. Tuana girl deyin. Ben 22 yaşındayım. Herkes beni böyle 28-29 falan zannetmiş. Girl, bitch, what? Ben young as fuck, yani genç as shit, yani genç bir girl'üm. O yüzden please don't call me Tuana abla girl. Just call me Tuana bitch Ass girl falan deyin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Umarım yüzüme sürdüğüm şeyleri beğenmişsinizdir. Ben severek kullanıyorum şu an. Gösterdim zaten ne kullandığımı. Eğer siz de merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Doesn't matter for us, for me. Big games is easy than the other games unfortunately. Every time. Neyse tamam. Sizleri seviyorum. Bir sonraki makyaj videosunda görüşmek üzere. Like bekliyorum ve bir de yorumunuzu alırım. Alırım değil mi? Aşklarım! Öpüyorum.